Yengeçler saman altından
Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Egemen Uslu.
bir yengeç bir şey
Kanalımda da görmüşsünüzdür. Neyse.
demektir.
Bu sırada Roblox'ta oyun oynayacağız. O bir oyunu.
Sorulur, akılla ilgili
Evet. O bir oynayacağız.
onların bir şeyleri anlama kapasitesi
Evet arkadaşlar.
türlü
O bir oynayacağız şimdi. Hadi bakalım.
önümüzdeki günlerde gökyüzünden yükselişe geçmek istiyor.
Annemin telefonu yok.
Sizlerle çok özel bir
Neyse arkadaşlar. Hadi. Buraya tıklayacak mıyız ya?
Altıncı balık, naif ama onurlu, sessizce kazanır. Beşinci başak, hatasız yaşar, gururuyla dimdik. Dördüncü koç, cesur ve açık, korkaklık nedir bilmez.
Ya.
Üçüncü oğlak, kendi yolunda kimseden medet ummaz.
Lan dünyadan aşağı düştüm. Neyse arkadaşlar.
Duruşu net, kimseye eyvallahı yok.
Lan. Oğlum benim zıplamam mı kötü lan?
Kim bilir? Su grubu burçları bu hafta neler bekliyor?
Anne telefonu birazcık kısar mısın?
Tamam.
Tamam. Tamam neyse arkadaşlar.
Neler bekliyor? Kehanet ve öngörüler yükselen Bu yüzden hem kendi burcunuzun hem de
Tamam arkadaşlar. Hayır. Zaten Roblox kapandı da Lipen'de girmeyi başardım işte.
ayrıca beni takip ederseniz sevinirim.
Samsung değil bu falan, iPad'den oynuyor.
Güzel enerjilerdesiniz aslında. Sadece üzerinizdeki o ölü toprak gibi böyle biraz canı sıkan bir enerji var üzerinizde hala.
Tamam. Abi birazdan biter. Arkadaşlar neyse.
Bahsediyorum öyle kolay kolay bir haftada iki haftada gidecek enerjiler değil. Fakat doğum aylarınızdasınız arkadaşlar. Bu arada doğum tarihiniz e, bu tarihler arasındaysa doğum gününüz kutlu olsun.
Evet. Evet. Evet.
Yani güzel zamanlar,
Karakterim birazcık Goku gibi.
Bu haftaki enerjilerinizde zaten o tarz enerjiler var.
De.
Bu haftaki enerjinizde daha çok kendinize odaklanma, kendi istediğinizi yapma, yaptırma
Oğlum ben parkur boyum anlamadım. Neyse.
baskın görüyorum sizlere.
Neyse arkadaşlar.
Yani olması gereken sizde bekle, Allah bekle.
Oha lan bu da ne?
Yani canınız da sıkılmış o konularda.
Robux'um var mı oyunda falan diyeceksiniz de Edeme Robux'um yok.
Aslında olacak arkadaşlar. Sadece yeni yeni olduğu için bunlar
Sıfır falan işte neyse.
hevesinizin kursağınızda kalma durumundan bahsediyor kartlar. Fakat
Bazen de böyle de bir yiyince işareti bu Kevin the Fly gibi uçuyorsunuz işte.
istiyorum. Konularda inat yapacağınızı görüyorum. Çok
Adam da onu nasıl buldunuzsa artık.
Ve e, yani kimseye de çok kolay kolay böyle laf vermeyeceksiniz büyük ihtimalle. İstediğiniz yani doyurucu ve dominant bir karakter sizi bu hafta.
Evet. Annem film seyrediyor da.
İstediğini alan bir karakterdir bu.
Neyse.
Bu hafta özellikle böyle yakın çevrenizde yaşayabileceğiniz küçük çaplı tartışmalarda sizin haklı olduğunuz ve bu konuda da sizin kazanacağınızı görüyorum.
Benim annem iyi bir kadın aslında. Sizin annenizden değil işte.
Ek olarak bir tatil planınız varsa içinden altı geçen bir tarih, haftanın altını çünkü planlanmış olabilir.
Döven bir anne değil. Ya da kızınca dövüyor ancak o kadar.
Böyle yakın çevreyle güzel bir e, tatil şeydir.
Başka, başka bir şey yok arkadaşlar neyse.
Bu tarz şeyler planlamıyorsanız ihtiyacınız var.
Moğolu bir adam var burada.
Bir seyahat tarzında, yolculuk tarzında en Enerjiyi e, deşarj etmek amaçlı yapılabilir. Bu hafta hislerinizin ekstra bir kuvvetli olacağından bahseden kartlar da var.
Bak.
Birisine karşı şüphe, kuşku, endişe e, duyuyorsanız net bir şekilde bunlar doğrudur.
Ya oğlum ya. Kolay diyoruz da zor çıkıyor.
Yani iç, iç seziniz doğru söylüyor arkadaşlar.
Neyse. Ben geçmişte parkur prosuydum.
İçinizden geçen şeyler doğru.
O zaman artık paslanmışım.
Zaten genelde de yengeçler çok hisli insanlar ve net bir şekilde kafalarındaki tablo gerçektir.
Neyse.
Yani aynen gerçeğe de dönüşür. O yüzden bu hafta iç sesimize kulak verelim, içimize ve kendimize dönelim.
Benim hesabımı takip etmeyi istiyorsan videonun sonunda anlatacağım.
Bu hafta dikkat çekeceğiniz noktalar tarzınız, dış görünüşünüz, hal ve hareketleriniz, davranışlarınız, bunlarla dikkat çekecekmişsiniz.
Neyse.
Ön planda olma enerjisi var.
Takip etmeyi istiyorsanız göstereceğim.
Sadece e, üzerinizdeki o ölü toprağı dediğim böyle garip bir aptalca bir enerji var arkadaşlar.
Abone ol ama.
Bu geçmişten kalma enerjilerden bahsediyorum.
Sizi soruyorum.
Onlardan bir sıyrılın, bir açılın. Kendinize geleceksiniz zaten. Haftanız böyle geçecekmiş. Kişisel açılımlar için bana D M veya WhatsApp'tan ulaşabilirsin. Akrep ve yükselen akrebe geçtim.
Suratım değişik oluyor da neyse.
Güzel haberlerim var sizlere. Bu
Ne diyorsun abi? Neyse. Bu eski bir eski bir Roblox bir sürüm. Atlayacak mıyım lan? Oğlum lan ben buraya geçmiştim. Tekrar geçeceğim. Aşağıya düşsem çok büyük alıyor muyum? Ha tamam ya, ben de bu şey sandım. Şimdi adamın ağzına içine gir. Bu da bağlı. Abi kusura bakma, saçına çıkacağım. Lan. Lan buraya zıplam. Herhalde bu. Aha direkt yoktu direkt. Hadi Allah. Kaydırak diyor. Oo, what oh. Evet, böyle bağırsaklardan yok bilmem nerede git. Güzel animasyonlar da bir soracaksınız da. Arkadaşlar adamın, adamın kaybı oldu lan.
Bu zamana kadar burçların hiçbirini anlatan birisini görmedim. Ama bu kitap anlatıyor. Bakın aynen burada size
Sizin mideniz de böyle bir şeyler oldu.
yeni dünya düzeninde onları emrediyor.
Yok bir şey olmamış.
Neden sol tarafa saat takılıyor?
Buna kanlar.
Neden? Vücudun güçlü ısıtıcı meridyenleri
Galiba buradaki oyun
şu iki parmağımızdaki
e, iki bin on yedide çıktı.
bağlantılar kalpleri, kalbe Zaten o yüzden şu evlilik yüzüğü parmağı kısmında hem saat taktık hem de burayı Satürn halkasını geçirdik.
Checkpoint almışımdı yani. Yok almamışım. Dedi o da checkpoint işareti yoktu ki. Hop tamam geçtim.
Yüzüğü bir halkadır. Ve Satürn parmağı. Ve bunu geçirdiğimizde Satürn parmağında bu iki kısımdan birine kalpten direkt bağlantılı olduğundan dolayı saat nereden nereye akar?
Adam da yapmış sonuçta lan. Roblox'a giren varsa da
Saat Soldan sağa. Peki dünya nereye döner?
Burası.
Sağdan sola. Çeşmeyi nasıl açarsın? Sağdan sola. Vidayı nasıl sökersin, geri açarsın?
Tamam bu.
Sağdan sola. Yani rahmet sağdan sola açılır. Ayağı neyle gidersin? Sağdan ilk başta adımlar tabii. Tavaf neyle yapılır?
Ama bu.
Sağdan sola. Yahudi İşte zamanı, Kronos'u orada ters insan vücudunda dünya bir insanın
Zaman niye ters?
Burada.
partneri olduğu için elektromanyetik sistemini oradan seni yönetiyorlar. Saat soldan sağa açıldığı anda
Düşündürseniz de bak adamı da direkt buradan geçiyoruz.
salise saniye akan sistem aslında burada aldığında bilimsel söylüyorum, insanın kalbi e, bir kalp ölçüm cihazıyla yedi metre kırk santimdir.
Evet ama burası görünmez. Görünmez bloklarda kaplanmış. Eh.
Bilimsel. yedi buçuk.
Ben buna iki saat uğraşmıştım.
Hayır, kalp çarpıntısı. Ha, kalp çarpıntısı. Hani kalp mesela iki bin ile yirmi bir arasındaki iki
Lan oğlum! Üf, bu sefer buradan geçeceğim. Burası zormuş.
Ama bir hastaneye gittiğin zaman cihazlar var, takılır ya da bir odaya alırlar seni.
Burası kolay. Ya da aynı ki.
Kalbini orada duyarsın. Gerçekten acayip atar.
Birazcık zıplayışım.
Aslında kalp orada küt küt diye atmıyor.
Of tamam.
Kalp orada kün, kün, kün diye atıyor.
Of.
Kün. Kün ne demek? Ol. Güzel. Allah ol dediği an olur mu? Haşa. Kesinlikle olur. Şimdi bu döngünün, hani dedim ya, dünya sağdan sola döner, Kabe
Evet video çekiyorum.
Sonra hadi otur.
sağdan sola tavaf ederiz. Hep
Sonra.
Alperen sus ya.
sağdan sola döner. Şimdi saati alıp da sağ koluma takayım mı diyenlere şunu söyleyeceğim. Sağ kolunuzu takmanız e, bir şey değiştirmiyor ama en kötü ihtimalle sağ kolunuzu takarsınız.
E, lan kalbi burada da. Hadi hatırlamla.
Sorular gelmeden benim zaten aklıma geliyor. Yani hocam o zaman sağımıza mı takalım?
Olmaz.
Hayır. Evet, güzel saat kullan. Evinde de saat kullanabiliriz. Evet. Neden sol tarafa saat takılıyor? Neden? Vücutta şu kısımda iki meridyenlere yakın meridyenler var.
Saçım beyaz böyle.
Şu iki parmağımızdaki iki bağlantı var.
Efe kalkıyorum ben aslında.
Kalp direkt kalbe gidiyor. Zaten o yüzden şu evlilik yüzüğü parmağı hem kalp kısmına hem saat taktık hem de buraya Satürn halkasını geçirdik.
Ya oğlum ya burası çok hızlı gidiyor. Birazcık yavaş.
Evlilik yüzüğü ve Satürn parmağı.
Oğlum burası da zormuş lan.
Ve bunu geçirdiğimizde Satürn parmağını ve bu iki kısımdan bizden kalpten direkt bağlantılı olduğundan dolayı saat nereden nereye atar?
Her şey zor diyeceğim maalesef. Zıplıyorum zıplıyorum zıplıyorum.
Saat taş yazıtlarda yazıyor.
Kanguru muyum ben? Ne kadar...
Hani Kur'an-ı Kerim'de tek bir Adem'den bahsetmiyor.
Yok buraya anca iki saat uğraşacağım ya.
Dünyada şu anda gökler ve yerler ve insanlar kaos içinde travmatik yaşıyorlar.
İnşallah öyle olmaz. Paslandığım için öyle diyorum.
Buradan geldim, dedemin borcunu ödüyorum, onu ödüyorum, bunu ödüyorum, karmaları temizlik.
Uy, nereden çıktık ya? Herhalde buradan devam edeceğiz.
Gibi olmaları, yani bizim mesela tasarruf dediğimiz bir mesele vardır. Yani musallat dediğimiz çok şey. Bunların hepsi bizim evrenimizin dışındaki evrenlerde yaşayan.
Dünyadaki en büyük mucize ışık hızıdır. Bunu yapabilen fotonlardır. Başka hiçbir şey.
Çevresini alacak.
iki bin yirmi beşte en çok para kazanacak, finansal açıdan da en şanslı olan üç burcu sayıyorum.
Videonun devamında abone isteyeceğim. Like da isteyeceğim.
İlki Aslanlar. Jüpiter on birinci evlerine transit gireceği için büyük miktarda para gelişi söz konusu olabilir.
Hayır yok yapmanızı gerek. Abone isteyeceğim zaten.
Boğalara baktığımız Boğalar da ikinci evlerinde yer alacağı için kaynaklarına yönelecekler.
Evet. Hadi oyun bitmiştir.
Belki ufak tefek kredi de çekebilir ama böyle bir ev alma, gayrimenkul alma, parayı bu şekilde bir taşınmaza yatırma durumları da söz konusu.
Dur artık. Buraya, buraya gidince.
Akreplere baktığımızda da akrepler de miras olarak eğer bölüşemedikleri bir türlü çözülmeyen para durumları varsa bir sonrası özellikle girişi söz konusu hanelerine.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
İlla miras olmak zorunda değil. Bekledikleri bir para vardır.
Sadece bir abonenizi alalım ona göre. Hadi bay.